Erpiliç, hem de tenders. Dümenden tatlarda bugün BİM mağazana giren Erpiliç markasının piliç tenderslarını inceleyeceğiz. Ayrıyeten dünyaca ünlü Raisin Case sosla da bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Ürünün yüz yetmiş T L gibi bir fiyatı var. Bence gramajına göre gerçekten çok uygun olduğunu söyleyebilirim. Ambalajın üzerinde yazdığı gibi birçok pişirme talimatı var. Ben yağda pişirmeyi tercih ettim. Bu arada sos kısmına gelirsek mayonez, ketçap, karabiber, birazcık sarımsak tozu, ayrıyeten de soya sosu. Yani Worcester sos diye bir sos var ama ben soya sosu tercih ettim. Çünkü yok, bulamadım. Dümenden tarif. Ölçekleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sos hazırladıktan sonra kızaran tenderslarımı da tabağa aldım. Keşfette o kadar çok sos videosu gördüm ki bu sosu bardakta denemesem harbi olmazdı. Tat konusuna gelecek olursak Erpiliç'in tenders ürünün dış kısmının çıtır çıtır, iç kısmında gerçekten yumuşacık olduğunu söyleyebilirim. Sos kısmına gelecek olursak sosa limon, şeker ya da sriracha eklenebilir de yine de güzel. Eğer siz de benim gibi soskolikseniz ya da farklı soslar denemek istiyorsanız Erpiliç'in Piliç Tenders ürününü BİM mağazalarından temin edebilirsiniz. Neyse, daha fazla böyle video için takip edip beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Afiyet olsun.